Walter White ve Eren Yeager arasında önemli benzerlikler var. Attack on Titan'ın yaratıcısı Hajime Isayama bir röportajında açıkça bir Breaking Bad hayranı olduğunu ve dizinin kendisine ilham olduğunu söylüyor. Baktığımızda Eren'in gittikçe daha da kötü ve acımasız birisine dönüşmesi konsepti doğrudan Walter White'ı çağrıştırıyor. Her ikisi de asıl olarak son sezonda çok kötü birisine dönüşüyorlar. Her ikisinin de kötülüklerinin temelinde bencillik yatıyor. Her ikisi de hayatta kendinden ve sevdiklerinden başka hiç kimseyi düşünmeyen insanlara dönüşüyorlar. Hem Walter hem de Eren en fazla birkaç yıl içinde öleceklerini bilen kişiler. Birisi kanserdi, diğeri Ymir'in lanetini taşıyordu. Kısıtlı bir süreleri kalmıştı. Ve belki de aceleci hallerinin, her ne pahasına olursa olsun hızlıca sonuç almak isteyen hallerinin temelinde bu süre sınırı yatıyordu. Zaman daraldıkça kendileri ve aileleri için her türlü şeytanlığı göze almaya başlıyorlardı. Ama en çok önemsedikleri şey daima kendileriydi. Kendi özgürlükleri. Tutsak geçen yılların ardından gelen bencil bir özgürlük istenci.
All the things that I did. You need to understand.
If I have to hear one more time that you did this for the family.
I did it for me. I liked it.
Bütün bunları sizi korumak için yaptığımı sanıyordum. Hayır, sizin için değil.
Eren, sen özgürsün.
Herkesi, her şeyi yerle bir etmek istedim. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama ne olursa olsun bunu istedim.